Genel olarak pek çok ameliyatta ameliyatı oluşturan bir saç ayağı modeli vardır. Bunlar doktor, hasta ve yapacağınız ameliyattır. Dolayısıyla doktora ameliyatla ilgili bir yükümlülükler grubu düşmekteyken ameliyat öncesinde, ameliyat sırasında ve ameliyat sonrasında hastaya da buna benzer yükümlülükler düşmektedir. Liposuction ameliyatı da hastanın ameliyat sonrası elde edeceğimiz başarılı ve hastaya mutluluk verecek sonucun ortaya çıkması için hastanın uyması gereken bir takım kurallar içermektedir. Nedir bunlar? Ameliyat sonrası dönemde yaklaşık on iki on dört günle üç hafta arasında değişen sürelerde korse kullanımı. Başka? Bu, bu dönem içerisinde hastanın hidrasyonuna çok dikkat etmesi ve bol sıvı alma gerekliliği, mümkün olduğunca erken mobilize olması ve bu mobilizasyon sırasında e, süreyi e, gittikçe artıracak şekilde egzersizini günlük yürümelerden hafif e, jogging dediğimiz e, yürümenin birazcık daha süratli şekilde koşmalara çevirecek şekilde e, erken dönemde uyması gereken kurallar olduğu gibi uzun dönemde de yapılan bu ameliyattan sonra nasılsa ben liposuction yaptırdım demeden e, hastanın uyması gereken diyete uyarak e, karbonhidrat alımını sınırlamalı, dengeli bir beslenme içerisinde işlem sonrası kendini kilo almaktan alıkoyacak bir e, yemek yeme alışkanlığı edinmesi gerekliliğini ortaya koymaktadır.